Arkadaşlar ceketimizin provasını yaptım. Provasını yaptıktan sonra şu anda regulasını yapıyorum. Bakın omuzdan bir santim dikiş payımızı çizdim. Çizdikten sonra boyumu ölçüyorum arkadaşlar. Bakın boyumuz yetmiş beş. yetmiş beşten boyumu ölçüsünü çizdim arkadaşlar. Daha sonra buradan burayı ölçüyorum. Bak otuz iki geliyor arkadaşlar. otuz iki geliyor. Arkamızı önden bir buçuk santim kısa yapıyoruz. bir buçuğu burada belden yukarı atıyorum arkadaşlar. Bakın otuz iki işaretledim. otuz iki işaretledikten sonra arkadaşlar bakın düz cetvelimizle böyle kambur tarafıyla eteğimizi çizdik arkadaşlar. Eteğimizi çizdikten sonra burası ilik yerimiz arkadaşlar. Prova yaparken bak buraya top iğne vurmuşuz arkadaşlar. Buradan bir buçuk santim buraya çıktım arkadaşlar. Bakın bir buçuk. Burada da arkadaşlar ikinciliğimiz yapılacak. Bakın burası da ikinciliğimiz. Buradan da bir santim çıktım arkadaşlar. Bu bir buçukla biri böyle bakın arkadaşlar kambur cetvelimizle bakın böyle görmüş olduğunuz gibi ne yaptım arkadaşlar? Çizdim. Çizdikten sonra önümüzün ovalığını düz cetvelimizin bakın arkadaşlar bu önüyle çiziyoruz böyle. Önüyle çizdik. Daha sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Belimizin işaretini almışız. Belimizin arkadaşlar bu eteğini kalçaya gelen tarafı görmüş olduğunuz gibi bu cetvelimizin yine arkadaşlar bakın oval tarafıyla çizdim. Koltuk altına arkadaşlar yine bakın bele giriyorum buradan böyle bele giriyorum. Bu şekilde arkadaşlar çizdim. Çizdikten sonra da yakamızın ayağını arkadaşlar bakın buradan işaretlemişim. Yakamızın ayağını da bu. Burası ilik arkadaşlar. İlikten bitirdim. Yakamızın genişliğini arkadaşlar on santim yaptım bakın. on santim yaptım. Yakamızı nasıl çizdik arkadaşlar? Yakamızda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın böyle çizdim. Ve ne oldu arkadaşlar? Regulamız bitti. Burayı da zaten arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi cetvelimizin bu oval, oval tarafıyla alıyoruz. Bu da yakamızın arkadaşlar oyuncusu. Burayı da çizdim. Çizdikten sonra arkadaşlar bakın regulamız bitti. Şimdi bunu öbür tarafla arkadaşlar burası sol taraf sağ tarafla böyle üst üste koyacağız. Böyle üst üste koyacağız arkadaşlar. Bütün dikişleri üst üste getireceğiz. Top iğneye vuracağız. Üst üste vuracağız arkadaşlar bunu. Niçin? Biri birinden farklı olmaması için. Şimdilik arkadaşlar hoşça kalın. Burayı tıraşlayayım arkadaşlar. Oyasını moyasını çekeyim ben size göstereceğim yine. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Ceket regula yapış şeklimiz de bu.